Nasıl iyi gidiyoruz değil mi? Marketlerde çok fazla çeşitler var. Çok lezzetli ürünler var. Kendi yaptıkları, kendi imal ettikleri pastalar, kekler, salatalar, ekmekler, çok fazla çeşit var. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha çeşidi bol bir yere gireceğim şimdi. Burası yine tehlikeli bölge. Burada bir sürü markalar var. Hiç bunları tek tek girmeyeceğim. Ne kadar burada durursam o kadar canım istiyor. Türkiye'deki marketlerin birçoğunu unuttum galiba ya. Acaba bu kadar çeşit var mıydı, yok muydu? Yanlış mı hatırlıyorum? Tam emin olamadığım için şu anda o tür kıyaslamaya giremeyeceğim. Lütfen kıyaslamalara siz yorumlarda yaparak gidebilirsiniz. Yani sizin yapmanız daha doğru olur. Birçok şeyi unuttum. Mesela Milka'da şu anda kampanya var. Örneğin seksen beş gram çikolata şu. Ne kadar olmuş? altmış, altmış ruble, altmış beş ruble. Bu da tabii ürüne göre değişiyor. Yine burada Rusya'nın kendi markaları var. Bunlar çok eski markalar. Mesela bu şokolat Alenka. Bu çok eski bir markadır. Bu zaten bebek logosu meşhurdur. Ben de Türkiye'de arkadaşlara hediye götürdüğüm zaman bu çikolatalardan götürüyorum. Yani Rusya'nın kendine ait bir markası, kendine ait bir lezzeti, insanlar sevdiği kaliteli. Mesela Türkiye'de nasıl bir Ülker markası varsa, Eti markası varsa burada da bu marka mevcut. Ve bunun gibi birçok markalar var. Yani bildiklerim var, bilemediklerim var. Sonuçta bütün markalara hakim değilim. Bu ve bunun gibi marketlerin güzel bir tarafı daha var. Çok güzel puan biriktiriyor. Mesela Aşan Market'te, Lenta'da, Magnit'te, Peteroçka gibi büyük zincir marketlerde kart sistemleri var, puanlama sistemleri var. Kendi ürünlerini aldığın zaman daha fazla puan veriyorlar. Daha fazla indirimleri oluyor. on beş yirmi alışveriş sonra biriken puanlar ciddi seviyede indirim oluyor. Mesela bundan birkaç hafta önce Aşan Market'e gitmiştik. altı bin rublelik ürün aldık. Ben o kadar ürün alacağımızı zannetmiyorum. Gene bir toplu alışveriş yaptık biz oradan. altı bin rublelik, yani altı yüz lira gibi düşünün, öyle söyleyeyim. Ee, iki senelik bir puan birikimimiz varmış. iki bin yüz rublelik aşağı yukarı bir indirim oldu. Yani <laughs> çok güzel oldu. Çok da iyi denk geldi. üç bin dokuz yüz rubleye alışverişi tamamladık.
Yani al, şöyle söyleyeyim, kabaca anlaşılır bir şekilde altı yüz liralık alışverişi üç yüz doksan liraya mal ettik diyebilirim. Şu anda benim çok sevdiğim bir yere geliyoruz. Kahve reyonu. Burada çok fazla çeşitler var. Filtresi var. Normal Nescafe tarzı var. Farklı markalar var. Japonya'dan gelen var. Arabistan'dan gelen var. Yani özellikle Türkiye'de bunlara baktım. Türkiye'de ben böyle çeşitleri görmedim. Fiyatları da uygun. Yani pahalılar da var, ucuzlar da var. Mesela şu Jockey markası, bu Rus markası, bu fiyatlara uygun. Ki evde benim filtre kahve makinem var. Ben de Jockey markasından kullanıyorum. Çok da lezzetli. Mesela Tchibo'nun burada var markaları. Tchibo'nun burada dükkanları yok. Sadece kahve olarak buraya geliyor. Fiyatlar bu şekilde. Mesela bu Çernaya var. Çernaya Karta. Bu da bu yerli bir marka. Normal Nescafe tarzı bu. Gold'u. yüz doksan gramı bu şekilde. Mesela dört yüz altmış ruble. Bunlar da yerli markası. Mesela şöyle göstereyim. Arabica yüz gramı iki yüz ruble. Aa, bu indirim girmiş bayağı be. İtalyan kahvesi bunlar. Evet. Ama ben tabi Nescafe tarzı değil de daha çok filtre kahve makinem var. Filtre kahve içtiğim için bunları almıyorum. Ama yine birkaç marka böyle Jacobs'un, Nescafe'nin markalarını size gösterebilirim. Ya ben hiç bu kadar markayı bir arada görmedim şimdiye kadar. Muhtemelen Avrupa'da yaşayan arkadaşlar varsa görmüştür. Tabii biz Rusya'da olduğumuz için, Türkiye'den Rusya'ya geldiğimiz için bu kadar çok çeşidi görünce doğal olarak şaşırıyoruz. Bushido bu yine Japon kahvesi, çok kaliteli bir kahve. Hmm, gelelim benim aldığım, evet işte biz bu kahvelerden alıyoruz. Burada mesela Jacobs'un Monarch'e. Burada kaç? altı şey var. E, sertliğe göre üçüncü dereceden lezzetli. Yani bu sekiz yüz gram kahve bin yüz otuz dokuz. Bugün pahalı. Bazı kahveler var. Ben beş yüz gramını üç yüz elli rubleye aldığım oldu. Öyle bir kampanyalara denk geldim birkaç defa. Öyle bir durumda zaten iki tane beş yüz gramlık kahve alırım. Çünkü biz evde eşimle beraber günde üç ya da dört fincan kahve, yani toplamda diyeyim ben size de. Yani günde iki fincan kahve geçmemeye çalışıyorum. Heh, mesela bahsettiğimde buydu. Şimdi Jockey kahve sekiz yüz gramlı üçüncü dereceden sertliği var ki bu evet alıyoruz sürekli. dört yüz elli ruble diyeyim ben buna. Bakın bundan dokuz yüz gramdan yüz fincandan fazla çıkıyor kahve. Çok uygun fiyatı. Evde de kahve bitmiş zaten. Ben bundan hemen bir tane alayım. Tabii bu Jockey'in de çeşitleri var.
Yine burada Jardin marka. Bu da çok tutulan markalardan biri. Bunlar biraz daha pahalı. bin gramı bin dokuz yüz doksan iki. Bunlara çok zam gelmiş. İthal malı olduğu için hemen etiketleri yansımış. Bakın şöyle söyleyeyim. Bu Jardin ithal malı. Bu bin sekiz yüz on beş değildi bu. E, bin ruble dolaylarında dolaşıyordu. Çok fazla zam gelmiş. Jockey şu anda yerli malı olduğu için hala fiyatı uygun. Bilmiyorum bu olaylar buradaki ekonomiyi, buradaki fiyatları ne kadar etkileyecek. Evet, Jardin Cafe. Bunda indirim varmış. bin gramı bin ruble. Bilmiyorum. Şu anda ben Jockey aldım. Lezzetinden memnunum. Tadından da memnunum. Evet, burada yine Cartanore var. Bunlar da yine kaliteli kahve çeşitleri. Yine indirim varmış. Bakın iki bin yüz yirmi dokuz rubleden bin beş yüz rubleye düşmüş. bin gramlık poşete. Espressolar falan var burada. Yine burada çok fazla çay çeşitleri var. Ben bu kadar çayı Türkiye'de gördüm mü hatırlamıyorum. Ya Türkiye'deki markette de unuttum, bu kadar çeşit var mıydı yok muydu? İnanın onları da hatırlayamıyorum. Ama buradaki çeşitler çok güzel, lezzetli. Şu aldığımız çekimini yapsın. Zırayse yine bakalım bunlara. Çaylarımız, çeşitimiz. Çok dikkatimi çeken ürünler olursa direkt fiyatına bakıyorum. Çünkü hepsini tek tek ürünle, ürün fiyatına bakmaya kalksam benim burada günlerim yetmez. Hem de beni burada kovalarlar, sen ne yapıyorsun, neye hizmet ediyorsun diye. Arkadaşlar yalnız şuna da dikkat edin. Buralarda şu anda hala e, insanlar normal günlük rutin hayatına devam ediyor. Zaten markette görüyorsunuz. Pazartesi günü, özellikle pazartesi günü geliyorum. Markette çok kuyruk olmuyor. İnsanlar da rahat oluyor, personel de rahat oluyor. Herkes rahat bir şekilde alışverişini yapıyor. Burada çok fazla su çeşitleri var. Rusya'ya gelirsiniz, şuna dikkat edin. Rusya'nın her yeri için geçerli bu. Mesela ben şu markayı tercih ediyorum. Su markasını. yirmi litrelik su otuz dört ruble diyebilirim buna. Yine bunun bir litrelikleri var. Çeşitli beş litre olan sular var. Değişiyor. Mesela bu suya bir buçuk litre su otuz bir ruble bir fiyatı var. Türkiye'deki şu andaki su fiyatları hakkında hiçbir fikrim yok. Ne olduğunu bilmiyorum. İki çeşit su var burada. Gazlı su var. Gazsız normal, bizim normal içtiğimiz su var. Size ondan bir örnek vereceğim. Yani gazlı sular yani size e, soda tadı veriyor. Yani insanlar bunu normal su olarak da alıyorlar ama normal soda soda tadı veriyor. Hem bize nasıl maden suyu var, çeşit çeşit alıyoruz, yemekten sonra içiyoruz ya da soğuk bir meşrubat için içiyoruz. Burada insanlar da bu şekilde tüketiyor. Yine bazı sular var. Bu sefer de hiç mineralsiz çok ucuz sular. Mesela şunun gibi sular. Ta- tat falan yok yani. İçiyorsunuz ama ne içtiğinizi bilmiyorsunuz. Şey gibi diyeyim ya, akü suyu gibi mi diyeyim, saf su mu diyeyim, öyle bir şey var yani.
Tad olarak hiç de keyifli değil. Zdraste. Yine burada suların çeşitleri var. İndirimli sular, limonlu su, ahududulu mu, ahududulu, elmalı falan gibi çeşitleri var. İşte bizim meyveli sodalar gibi falan diyebilirim. Bu arada artık personelin dikkatini çekmeye başladım galiba çekim yaparken burada. Alışılmadıkları, bilmedikleri bir dilde konuşunca, bir de çekim yapınca gözler benim üzerimde. Tamam, şimdi kimse arıza çıkarmadı. Burada geldim en sevdiğim yerlerden biri. Çeşitli meyve suları var burada. Yine bunların çoğunluğu yerli malı meyve suları. İndirimli olanlar var. Mesela bir litrelik var, iki litrelik var. Ben bu iki litrelik şu markayı seviyorum. Güzel de ürünleri var. Bizde çok fazla şeftali, vişne, kayısı var. Ben burada kayısı suyu görmedim. Şeftali suyu çok az var. Daha çok böyle çilek suyu, elma suyu, domates suyu bu tarz meyve sularını tercih ediyorlar. Mesela elma suları çok fazla var. Ben elma suyu çok sevmiyorum ya. Ya da ilk olarak tercih etmiyorum. Direkt ben mesela gördüm mü böyle şeftali suyu tercih ediyorum. Ama şeftali suyu da burada pahalı. Armut suyu var, elma suyu var, üzüm suyu var. Bunların en güzel tarafı da hepsinde, hepsini demeyeyim, birçoğunda yerli malı olması. Hani yerli ve milli diyoruz ya. Evet, burada yerli ve milli çok fazla çeşitler var. Şimdi Lenta'nın kendi ürünü. Şöyle buradan geçeyim. Aha, indirim var mesela. Ne varmış? Burada tropikal. Karpuzu var, kivisi var, ananası var, muzu var, portakalı var. Karışık. dokuz yüz mililitre doksan ruble. Şu. Yani alır mıyım bilmiyorum ama yandaki şeftali tercih ederim. Onun da fiyatına bakıyorum, yüz kırk altı ruble. Neredeyse yarı yarıya fark var. İşte şeftalide indirim bulduğum zaman böyle iki litreliklerde direkt bir iki tane alıyorum. Nar suyu var. Ya sevenleriniz mutlaka vardır şimdi bu tarz meyve sularını ama ben <laughs> her zaman olduğu gibi ilk önce şeftali ve kayısı, ki kayısı suyu zaten burada yok. Arada portakal suyu alıyorum. Burada bir indirim yapmışlar. altmış beş ruble domates suyu. Burada yine ice'ler var, şişe meyve suları var, ithal ürünler var. Çok fazla ithal ürünler de var tabi. Buradan çıktık. Buradan çıktıktan sonra burada neler varmış? Yine enerji içecekleri var, gazlı içecekler var, çok fazla çeşitler var. Hiç bunları tek tek saymak istemiyorum. Ah, burada şey var, kola var. Şimdi belki şurada Red Bull çeşitlerini göstereyim önce. Schweppes'ler var indirimli. Tek tek aha girmek istemiyorum derken şu ayrıntıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada limonatalar var. Bu limonataları ben de çok seviyorum. Şu markayı. Greyfurtlu olan var, narlı var, armutlu var. Şu özellikle şu ablayı rahatsız etmeden ben alayım. Tarhunlu.
Tarhun çok değişik bir şey. Size böyle nane tadı, nane desem nane değil, değişik böyle bir hoş, fresh bir tat veriyor. Türkiye'de ben bunu <laughs> götürdüm, pek beğenmediler Türkiye'de ama ben bu tarhunlu meyve suyunu çok seviyorum. Yazın sıcak havalarda çok güzel gidiyor. Ağzınıza böyle fresh, dediğim gibi yoğun nane tadı veriyor. Tarhun bitkisinden yapılıyor. Tarhun bitkisi hakkında herhangi bir <laughs> bilgim yok. Tabii internetten araştırıp söylerim bunu. Şimdi ben çekimlerimde hiçbir şekilde senaryo yazmadığım için baştan sona kadar her şeyi doğaçlama söylüyorum. Ağzımdan yanlış bir şey kaça-, kaçabilir de, yanlış bir şey de söyleyebilirim. O yüzden pek mümkün olduğunca emin olmadığım şeyler hakkında eminmiş gibi, biliyormuş gibi konuşmak istemiyorum. Çünkü bir yerden sonra bunların <laughs> dönüşü de olmuyor, söylemiş bulunuyoruz. Mesela kolalarda iki litrelik Pepsi'nin fiyatı yüz elli ruble. Yani şöyle söyleyeyim, on beş lira gibi düşünün. iki litre ki Türkiye'de galiba iki litrelik iki buçukluklar on beş liraya dayanmış, öyle bir duyum aldım geçenlerde. Bunlar da indirim oluyor ama. Şimdi ben bu fiyattan almıyorum. Bunların seksen altı rubleye, seksen yedi rubleye, doksan rubleye kadar düştüğü oluyor bazı günlerde. Denk geldiğim zaman da alıyorum bunlardan. Mesela Coca-Cola'nın bir buçuk litresi yüz otuz ruble, almam ben bu fiyata. İşte bak gördüğünüz gibi iki litrelik kolanın fiyatı doksan beş ruble. Alır mıyım? Şu anda almam. Çünkü aldığım zaman da şöyle şekersiz kola alıyorum. Şekersiz kola denk gelirsem belki iki tane alabilirim buradan. Ama şekersiz göremedim. Çünkü şu da var. Şekerli al-, normal klasik şekerli olan kolayı alıyorsun. Evet, indirimli yapmış doksan beş ruble. Ama şekersiz alıyorsun. Onda diyor ki sana yüz kırk ruble. Kasada öyle sürprizle karşılaşıyorsun. Onu da tercih etmiyorum. İşte ayrıntılarına çok fazla dalabileceğim reyona geliyoruz. Alkol reyonu arkadaşlar. Türkiye'de yaşayan arkadaşlar için bu biraz şok edici, ağzının suyunu akıtıcı bir bölüm olabilir arkadaşlar. Biralarda indirim var. dört yüz yetmiş mililitre olan Miller biranın fiyatı altmış ruble arkadaşlar. doksan rubleden inmiş. Hatta burada otuz üç mililitre olanın fiyatı kırk beş ruble. Türkiye'de şu anda yirmi iki lira olan biranın, hatta Miller galiba daha pahalı. Burada düşünsene altı lira gibi bira alıyorsunuz. Cipslerden bahsetmek istiyorum. Buranın yerli cipsini çok fazla sevmiyorum. Çok nadir bir iki ürün var. Geçenlerde denedim, hoşuma gitti. Bir, yeni bir markalar. Ama diğer ürünleri pek sevmiyorum. Doritos çok nadir var ki Doritos ben çok seviyorum. Lay's çok fazla yiyemiyorum. Nedense bilmiyorum. <laughs> Lay's bana Doritos kadar böyle bir çekici gelmiyor. Yeni yerli malı Cipsler var ve işte biralar. Ben hayatımda bu kadar birayı, burası hiçbir şey değil, bir arada görmedim. Yani bir çocuk nasıl oyuncak mağazasına gider, raflara, vitrinlere bakar ya, ben de bazen böyle dalıp dalıp gidiyorum. Eşim uyarıyor, hadi artık gidelim diye. Bir sürü çeşitler var. Mesela şundan göstereyim. Güzel yerli malı bira. Bakıyorsun şuna, ne kadar güzel bir, ya sıcak bir ortam var. Keyif ortamı var. Ben bu birayı almayayım da ne yapayım şimdi? <laughs> Ne kadarmış fiyatı? elli ruble arkadaşlar. elli ruble. Motor var burada. Bilmiyorum bu markayı. Yine yerli malı abuk sabuk biralardan biridir muhtemelen. Bütün biralar da iyi olacak diye bir şey yok. Baltıka aslında burada en çok bilinen bira mesela. Yüksek alkollü dokuz seviyesinde. elli beş ruble. üç seviyesinde alkol var. Bu dokuz yüz mililitre. Yani doksan beş ruble arkadaşlar. Bir sürü markalar var. Hepsini tek tek size söyleyemeyeceğim. Çünkü sırf biralar için bile bir gün harcamamız gerekiyor. Yüzlerce çeşit marka var. Şimdi burada yine bakıyoruz. Baltıka'nın sıfırları. Sıfır alkol. Bu narlı galiba. Bu ne bir buğdaylı. Bu da neli? Bunu da ben de bilmiyorum. Fresh bir tadı var bunun da. Ve fiyatı ne kadar mesela bunun? kırk altı ruble. elli iki ruble. Yani koladan daha ucuz neredeyse diyeceğim. Bu sıfırlar da aslında zamlanmış. Ben geçen sene bunu kaça almışım? otuz dokuz rubleye almıştım bunu. Yani biraya da baya baya zam gelmiş burada. Şöyle bir anımı anlatayım. Geçen sene yazın eşimle bir yere gitmiştim. Eşim bankaya girdi. Ben de arabada onu bekliyorum. Hava çok sıcaktı. Canım böyle nasıl bir bira çekti. Karşımda hemen bir bira dükkanı vardı. Gittim sıfır bir tane Baltıka aldım. Hem bira içtim hem arabamı kullandım. Bira tadını aldım. Ve alkolsüz bir şekilde araba kullandım. İşte bunların en sevdiğim tarafı da bu. Bat bira. Yine bu sıfır zero kırk iki ruble. Aha işte geldik Efes Pilsen. Arkadaşlar Efes Pilsen'e burada biraz canınız acıyacak maalesef. Evet, bunu da ben istemeye istemeye söylüyorum. kırk altı ruble dört yüz elli mililitre Efes Pilsen. yüzde yüz yerli Türk malı biramız arkadaşlar. Tekrar göstereyim. kırk yedi ruble. Yani dört nokta yedi lira gibi düşünün bunu. Ne kadar kötü bir şey. Ne kadar insanların canını acıtıyor. Yani bunu şu anda rubleye çevirsem bile Türkiye'den daha ucuz. Mesela kırk altı ruble ne kadar yapıyor şimdi? O kur farkını düştüm derken yani şunun Türk lirası olarak sekiz lira, sekiz buçuk lira aşağı yukarı bir fiyatı var ya. Türkiye'de bu yirmi iki lira.
yirmi bir mi yirmi iki mi o civarda bir şey. Löwenbräu zaten burada çok sevilen bir bira. Löwenbräu çok fazla var. Alman birası. Çok eski bir marka. elli iki ruble arkadaşlar bir tane şişesi. Amstel. Bu Amstel birayı da ben çok seviyorum. Çok e, değişik güzel bir tadı var. Bütün biraların hepsi iyi diye bir şey yok. Ben yani birçok markayı değil ama mesela şu Çek birası bu. Ben bu birayı çok sevemedim. Çok bana şey geldi, sert geldi. Ama Löwenbräu biraz daha tadı olarak hoş. Efes Pilsen zaten değişik. Yalnız şurada şöyle bir şey var. Bazı biralara alışıyorsun. Mesela ben bu Amstel'i Efes Pilsen'den daha çok sevdim. Daha hafif bir içimi var. Tabii bunlar kişilerin damak tadına göre değişir. Kimi koyu bira sever, kimisi e, filtreli, kimisi filtresiz sever. Tabii insanların damak tadına göre değişir bunların hepsi. Burada yine Çek biraları var. Bu arada bu yabancı bira olmalarına rağmen Rusya'da bunların fabrikaları var. Fiyatları bu yüzden daha uygun. Yine Bud biraları çeşitleri var. Biliyorum burada henüz Amerikan biralarını alıp da yere döken karşılaşmadım. Herhalde yapmazlar ya. Ulan ben deli miyim der Amerikan birasını alayım dökeyim yere. Bilmiyorum. Manyak her yerde manyak, belki alıp da dökebilir. Yine burada dediğim gibi birçok markalar var. Heineken. Bu da sevdiğim marka Carlsberg. Sevdiğim markalardan. Bunlar da burada fabrikaları olduğu için fiyatlar uygun. Ama direkt Almanya'dan gelen ya da direkt Çek'ten gelen biralar varsa da onların fiyatları farklı. Şimdi görebilirsem oraya da gideceğim. İthal bira reyonuna. Şimdi bu olabilir mi burası? Burası mıydı yoksa başka markette mi karıştırdım? Ama burada olduğuna eminim. Evet, burası. Yani gördüğünüz üzere mesela şöyle direkt ithal gelen biraların fiyatları da bu şekilde. Mesela bu biranın fiyatı Newcastle İngiliz birası iki yüz yirmi ruble. Alır mıyım? Ben almam. Çok hastası olmam lazım. Yani aynı Türkiye'deki gibi oluyor. O zaman burada iki yüz on dokuz rublesi bunun fiyatı. Demek Türkiye'de herhalde kırk beş elli lira olur herhalde. Değil mi? Aa, şunlar var mesela garaj. Ben bunları çok seviyorum. Az alkollü meyve suyu. Burada limonlusu var. Vişnelisi var. Çok hoş bir tadı var bunların. Yüzderini kaçmış bu? dört nokta altı alkol oranına sahip ama içimi çok lezzetli. Arada aldığımda oluyor. Böyle kışın insanın canı çok istemiyor ama yazın insan çok içesi geliyor. Buradakiler evet tam ithal biralar mesela. Şu biradan bahsedelim. Kaç litreymiş şu? beş litresi bin beş yüz elli ruble. Evet, bunlar ithal biralar. Fabrikası burada değil ama yurt dışından gelen biralar. Arada yanlış bir şeyler de söylemiş olabilirim de lütfen öyle bir şey varsa altta yorumlarda hatamı düzeltin. Jack Daniels seven arkadaşlar var. Mutlaka da bunu göreceklerdir. sıfır nokta yedi litre bin beş yüz doksan dokuz bunun fiyatı. Türkiye'deki şu anki fiyatı nedir bilmiyorum. Finlandiya en sevdiğim vodkalardan biri. Harika bir tadı var. Bu da yine yetmiş diyeyim ben. sekiz yüz ruble. Finlandiya'nın yine neydi bu? Redberry. Herhalde bu da çilekli vişneli gibi tarzı bir şey olması lazım. O da yedi yüz doksan dokuz ruble. Finlandiya çok kaliteli bir vodka. Burada yine şampanyalar var. Büyükler, küçükler. Burada yine martini var. Şampanyalar var. Şaraplar var. Fiyatları çok uygun. Mesela şu martini fiyatına bakalım. Güllü martini dokuz yüz yirmi dokuz ruble. Türkiye'deki varsa da fiyatı nedir bilmiyorum. Eğer siz biliyorsunuz lütfen alta yoruma fiyatları hakkında siz bilgi verin. Dediğim gibi Türkiye'deki birçok fiyatları unuttuğum için artık kıyaslayamıyorum yani. Ama burada çok fazla pahalı değil alkol ürünleri. Birçoğu pahalı değil. Mesela indirim yapılmış şampanyaya iki yüz doksan dokuz, üç yüz ruble. Yani bir akşam yemeğinde eşiniz dostunuz geldiği zaman iki şişe alıp çok keyifli bir şekilde içebilirsiniz. Evet, buralarda ağır alkoller var. Değişik markalar var, vodkalar var. Şimdi tek tek olmasa da böyle kabataslak bu şekilde size göstereceğim. Birçoğu da yerli marka. Evet, değişik vodka çeşitleri var. Evet, Absolut Vodka. Türkiye ile kıyaslamak gerekirse ne kadarmış bunun fiyatı? bir litresi indirimliymiş. bin sekiz yüz elli ruble arkadaşlar. bir litresi. Şimdi sıfır nokta yedi yetmişlik olanı Absolut Vodka bin üç yüz elli ruble. Yani onun artık kur farkını hesap makinesinden çarpıp yapabiliriz. Ya da ben dur bakayım şeyin altına girerim. Evet, Finlandiya vodka bir litresi bin altı yüz ruble. Finlandiya dediğim gibi harika. Şimdi benim yine favori vodkalarımdan biri var burada ama şimdi oraya geleceğim. Evet, bu Beluga. Bu Beluga da burada çok sevilen tutulan, hatta çok harika bir şişesi olan marka. Şuradaki balık bile şey böyle kabartma bu. Çok harika bir şeyi var. Ambalajı diyeyim, şişesi var diyeyim ben. Bunun da fiyatı bir buçuk litresi üç bin iki yüz elli dokuz, bir litresi iki bin seksen üç. Çok kaliteli. Ama çok da pahalı. Şimdi bu markaların çoğunu siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Şimdi galiba bu marka aşina olduğumuz bir marka vardı burada. Herkesin meşhur bildiği Ruski Standart. Ruski Standart ben içtim burada. İnsanlar bilmiyorum Türkiye'de öyle iyi böyle iyi diyorlar. Ben içtim, bana ispirto gibi gel-, gibi geldi. Bir daha içer miyim? İçmem.
Ya meşhur olabilir. Seven sevebilir. Ben sevmedim sadece. Benim sevdiğim burada iki tane vodka var. Beluga'yı bile o kadar çok sevmedim. Finlandiya'yı sevdim. Bir de Talka. Talka'ya da geleceğim şimdi. O da yan tarafta. Yalnız Ruski standardı beğenen varsa beğeni durur. O da kendisinin damak tadından dolayı. Evet, bunların fiyatları bu şekilde. Mesela bir litrelik vodka Ruski standart altı yüz yetmiş ruble ve indirimde. Türkiye'de varsa da fiyatı ne kadar onu bilmiyorum. Evet, geldik yine çeşitli yerli markalara. Naski markası galiba, bunu ben Türkiye'de gördüm ya. Naski. Emin değilim. Var mıdır yok mudur? Ya da bana öyle gelmiş olabilir. Evet, sevdiğim vodka Talka. Talka da çok böyle içimi yumuşak, böyle içtiğin zaman boğazından böyle ılık ılık akıyor, keyif veriyor. yüzde kırk alkolü. bir litresi altı yüz elli ruble. Çok da güzel fiyatı var. Ben bunlardan Türkiye'de birkaç arkadaşa hediye olarak götürdüm. Kendileri de herhalde beğenmiştir. Ne bileyim. Artık beğenin bir zahmet. Kendi favori vodkamdan getiriyorum. Tabii ufak getirdim. Çünkü birkaç kişi getirdiğim için benim de bir uçakta alkol getirebilme kotam var. Onu da aşmamam gerekiyor. Evet, böyle yine çeşitli vodkalarımız var. Fiyatları görüyoruz. Uygun. Yani vodka fiyatları içeceğim dersen böyle bir ailecek arkadaşlarla toplanalım bir şeyler içelim dersiniz. Yani Türkiye oranda buradaki vodka fiyatları uygun. Burada bir sürü zaten çeşit şaraplar var. Gireyim mi girmeyeyim mi? Aa işte bu markayı bilenler var. Bunu seve- ben bunu sevemedim. Ama sevenler var bunu. yetmişlik bu da bin üç yüz ruble. Türkiye'deki fiyatı nedir bilmiyorum. Bu bana şey gibi geldi ya. Şu öksürük şurubu gibi geldi bunun tadı bana. Çok alkol kültürüm olmadığı için marka isimlerinin hepsini tam söyleyemiyorum. Burası cips reyonu arkadaşlar. Hemen şöyle alkol olur cips olmaz mı? Olur tabii. Pringles. Pringles'ın fiyatını söyleyeyim ben size. Türkiye'de bildiğiniz tanıdık markalardan mesela yüz kırk ruble. Normal yüz altmış beş gramlık Pringles. Türkiye'deki şu anda fiyatı nedir? Ha, burada da indirimli fiyatı bu arada. Kırmızı varsa indirimin indirimidir. Yine buradaki markaları geçtik. Tanıdık markalardan Lay's var. Doritos burada göremedim. Cheetos var. Cheetos seviliyor. Yine burada değişik alkoller var. İndirimli alkoller var. Bunlar Türk insanının alışkın olmadığı şeyler. Nedir? İndirim. Alkolde indirim. Yoğurtta indirim olur. Peynirde indirim olur. Zeytinde olur. Sucukta olur ama alkolde indirim kesinlikle olmaz. Bacardi. Yine bizim tanıdık markalarımızdan. bin ruble. yetmiş Bacardi.
Böyle değişik Kaptan Morgan. Türkiye'de muhtemelen yoktur bu. Ne kadarmış onun fiyatı? dokuz yüz elli ruble. Yine Kaptan Morgan'ın Black böyle modeli var. bin iki yüz elli ruble. Burada ben ya üç litrelik ya beş litrelik Jack Daniels görmüştüm. Galiba şu anda yok o. Evet, Jack Daniels sevenler. Oo, Ballantines mesela. Ballantines'in fiyatına bakalım. bin üç yüz ruble. Ballantines'in yeni çeşitleri var burada. Ballantines'in büyüğü var yine burada. Kaç litrelikmiş bu? bir litrelik. iki bin dört yüz on altı ruble. Mümkün olduğunca bilinen markalara böyle hemen görmeye, göstermeye çalışıyorum. Yine Jack Daniels'ı gördük zaten. Evet, Jack Daniels sevenler hemen toplansın. Jack Daniels'ın fiyatına bakıyoruz. üç bin yüz ruble. Ne kadarmış? bir litrelik. Türkiye'de ne kadarlık bilmiyorum. Yine yetmişlik. Oo, bayağı bir indirim yapmışlar burada. bin altı yüz ruble. İki tane yetmişlik alsam değil mi? Daha uygun fiyatı geliyor neredeyse. Evet, burada yine değişik markalar var. William Lawson'lar var. Burada seviyorlar bunları. Bakalım ne varmış. Red Label. Red Label'ı da ülkemizde görmek mümkün. Yani Türkiye'de bin beş yüz elli ruble. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Evet, viskiler böyle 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 devam ediyor. Çok fazla çeşitler var. Burada en sevdiğim kanyaklardan biri bu. Kanyaklar. Buradaki insanlar kanyak içmeyi çok seviyor. Kahvaltıda, öğlen yemeğinde bile kanyak içiyorlar. Soğuk bölgelerde tabii ki daha çok içiyorlar doğal olarak. Ama burada da özellikle kışın kanyak tüketimi çok fazla.